Merhabalar, Gülendam'ın Pratik Mutfağı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar gerçeğiyle ayırt edemeyeceğiniz bir tarif vereceğim. Köfte tarifi arkadaşlar. Oldukça besin değeri yüksek ve lezzetli olan bu tarifimizi yeşil mercimekle yapacağız ve köfte baharatlarımızı kullanacağız. Yaptıktan ve denedikten sonra bence favori menülerinizin arasına girecektir. Çocuklar için de oldukça besleyici bir tarif. Evet, hemen yapım aşamasına geçiyorum. Tenceremin içerisine bir bardak yeşil mercimeğimi ilave ettim. Ardından üzerini geçecek kadar su ekliyoruz. Ocağımızın altını açıyoruz arkadaşlar. İlk etapta yüksek ateşte kaynadıktan sonra düşük ateşte arkadaşlar yumuşamasını takip ediyoruz. Bu esnada bir adet soğanımı ve bir adet büyük boy sarımsağımı soyup rendeleyeceğim. Ee, içerisine tıpkı köftedeki gibi arkadaşlar, ee, içerisine bir adet soğan, iki adet sarımsak. Eğer sarımsağınız benimki gibi büyük boysa bir adet de kullanabilirsiniz. Bir adet yumurta, galeta unu ve baharatlarımı ekleyip o şekilde yoğuracağım. Evet, yeşil mercimeklerim de görmüş olduğunuz gibi suyunu çekti. Hemen bir, bir tanesini test etmek istiyorum. Bakalım yumuşamış mı diye. Hemen bakıyorum. Bu esnada hatırlatmamı da yapmak istiyorum. Eğer tariflerimi beğeniyorsanız, bu tarz pratik ve seçilmiş tariflerden haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Evet, bir taneyi e, kontrol ettim. E, iyice yumuşamış. Hemen altını kapatıp blenderdan geçiriyoruz. Normal el blenderından geçiriyoruz arkadaşlar. Robotumun blender bölümü olduğundan dolayı bazı tariflerimde bunu tekrar tekrar yineliyorum. Hani bu sizi yanıltmasın. Doğrayıcı kısmı değil, blender kısmından geçirdim. Evet, harcım hazır. Şimdi sırasıyla malzemelerimi ekleyeceğim arkadaşlar. Dediğim gibi besin değeri oldukça yüksek arkadaşlar. Bol proteinli bir tarif olacak. Çocuklarınıza da bol bol yapabilirsiniz arkadaşlar. Yeşil mercimeği genelde çocuklar pek fazla tercih etmez. Fakat dediğim gibi bu şekilde yaparak çocuklarınıza da yedirebilirsiniz. Evet arkadaşlar, içerisine bir adet orta boy soğanımı rendeledim. Ardından bir büyük boy sarımsağımı ve bir adet yumurtamı da ekledikten sonra şimdi baharatlarımı ilave edeceğim. Bir tatlı kaşığı tuz kullandım. Ardından bir tatlı kaşığı kırmızı pul biber ve içerisine kimyon ve karabiber ekledim. Kimyon ve karabiberimizi yarım çay kaşığı olarak kullandım.
Kimyon arkadaşlar normal köfte yaparken de kullanabilirsiniz. Çok yakışıyor. Çok güzel bir lezzet katıyor. Evet, malzemelerimi eklemeye devam ediyorum. Yarım çay kaşığı kimyon ve yarım çay kaşığı karabiberimi de ekledim. Şimdi harcımı karıştırıp son olarak içerisine galeta unumu ekliyorum. Harcımı karıştırırken sizlere bir fikir de vermek istiyorum arkadaşlar. Galeta unlarımızı evlerimize de yapabiliriz. Bayatlamış bir somun ekmeği robota atın. E, robottan çektikten sonra e, eleyin. Eleyip herhangi bir saklama kutusuna bırakarak derin dondurucuda veya buzdolabında muhafaza edebilirsiniz. Bu dipnotu da geçmek istedim. Umarım sizlere faydalı olur. Evet, harcımı iyice karıştırdım. Şimdi içerisine galeta unumu ekliyorum. Galeta ununu eklerken kontrollü bir şekilde ekleyelim. Bir su bardağına kadar ekleme yapabilirsiniz. Fakat e, bu sizin e, harcınızın yumuşaklığına da bağlı. E, fazla su kullan, kullanmış olabilirsiniz veya suyu az e, eklemiş olabilirsiniz. Bununla alakalı olarak azar azar eklemenizi tavsiye ediyorum. Ele yapışmayan bir kıvam olduğu zaman arkadaşlar e, miktar e, yeterli gelecektir. Bu esnada iyice yoğurmamız gerekiyor. E, yoğurma işlemi bittikten sonra yuvarlama aşamasına geçeceğiz. Bu esnada küçük bir özet geçmek istiyorum. Arkadaşlar bir bardak yeşil mercimeğimizi iyice haşladık. Haşladıktan sonra blenderdan geçirip ardından bir orta boy soğan, bir büyük boy sarımsak, bir adet yumurta, bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı kırmızı pul biber, yarım çay kaşığı karabiber, yarım çay kaşığı kimyon ve yarım su bardağından biraz fazla galeta unu ekleyerek iyice yoğurduk. Ardından yuvarlayıp şu an görmüş olduğunuz gibi kızartma aşamasına geçtik. Köftenin şeklini de dilediğiniz gibi verebilirsiniz. Şimdi pişirme aşaması arkadaşlar. Birkaç tane köfte ekledikten sonra tavanızı bu şekilde sallayın arkadaşlar. Alan bu şekilde genişleyecektir.
Yanmamasına dikkat edin. Hafif kızardığı zaman bu şekilde çeviriyoruz. Evet arkadaşlar, pişirme aşamamız e, bitti. Hemen sizlere e, iç kısmını da göstermek istiyorum. Kesinlikle gerçeğinden ayırt edemeyeceksiniz arkadaşlar. E, vejetaryen arkadaşlarıma da öneriyorum. Mutlaka yapın. Normal köfte harcında kullandığımız malzemeleri eklediğimiz için buram buram her tarafı e, köfte kokusu sardı arkadaşlar. Umarım sizler de denersiniz ve beğenirsiniz. Bir başka tarifte görüşmek üzere. Güzel yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı da unutmayın lütfen.